Bak bak onları kovalıyorlar ha.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
O erkek herhalde de fazla.
Bugün tabii birlerden
Onları benimsemediler demek ki.
hava hava
Küçükleri.
Daha bu bir şey bir tane en küçükleri var.
hava yaptı. Burada da sallanmak için ip var.
O çok civcivlerin yanına gitmek istiyor.
Bunu çekiyorsunuz, sallanıyorsunuz.
He.
Evet arkadaşlar, dün akşam çekmiştik en son.
Şey yapmıyor, bırakmıyorlar.
Orada çarşıdaydık. Şimdi köy evine çıktık.
Onları orayı kolluyorlar gibi herhalde.
Zümra burada hamakta sallanıyor.
Buralarda dolaşsınlar.
Hı hı.
Oraya bırakınca rahat oluyorlar.
Burada bir sürü hayvanlar var. Gel hayvanları gösterelim. İn aşağı.
Gene olsa hem cinsi
Hı hı.
Evet.
Gel.
soruyor.
Burada tavuklar. Bakın bir sürü.
Evet.
Bir de öbür hayvanları da gösterelim.
Bunlar hep şeyden mi çıktı? Kuluçkadan mı çıktı beyaz tavuklar?
Burada da tavuklar.
Yok, onları Kayseri'den getirdiler.
Bir sürü tavuk var.
Satın aldılar.
He.
Menan abi çok seviyor hayvanları.
Burada tık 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 büyük şeyler var.
Tavukları hep burada mıydı üç tanesi?
Ve arkadaşlar burada kedimiz var.
Yok. Buraya değil, yukarıya şeyde su deposu var ya, oraya koydular. İşte Ömer bir gün suyu açık unutmuş.
Burada bir satış tutum var ya.
Ben de o, o da benden oldu. Dedim ki su az geliyor Ömer dedim.
Zümra marketten sakız aldı ama düşürdü içindeki sakızını.
Şey yap da su eve azaldı, depoda su azaldı herhalde. O da
Değil mi?
Hı hı.
açmış onu unutmuş. Ertesi
Onu bırak hadi.
Çöpe attık.
gün geldi, su gene az geliyor dedim.
Tutusunu tutusuyla oynayın.
Hala ben suyu doldurayım.
Evet arkadaşlar, böyle biz başka bir yerlere gittiğimizde size yine gösteririz.
Burada da şeyler var.
Ne o?
Yavruları bunlar. Atlıyorlar. Burada da dede şey var. Yavruları hep ayrı oluyor. Burada su da başladı.
<laughs> Hadi sen gel otur yine buraya.
Şurada.
Biz yine arkadaşlar açarız bir yerlere gittiğimiz zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar, burada köpekler var. Onlar nerede? Babam onlara su veriyor ve yemek veriyorlar.
Gel.
Ve biz de e, çiçek topluyorum ben. Çiçek şeyi burada. Bu içinde çiçeklerim var. Hemen şöyle kilidini açalım. Böyle. Çok güzel çiçeklerim var.
Evet. Gel çiçek köpeklere bakalım.
İki yanda da. Neymiş?
Arkadaşlar şimdi Zümra ile burada denize yürüyüşe çıktık. Gel Zümra, hemen karşıya karşıya geçelim. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 gel. Yavaş. Evet, böyle deniz kenarına geldik. Şimdi anneannenin yanına gideceğiz değil mi Zümra? Gel oradan yürü gel.
Senin burada fotoğrafını çekeyim mi? Hadi geç çekeyim seni. Zümra'nın fotoğraflarını çektik. Şimdi burada spor salonu varmış. Oraya geldik arkadaşlar. Burada oynuyoruz Zümra. Değil mi Zümra? Sen de az konuşsana. Konuşmayacaksın mı? Konuşmuyor, oynuyor arkadaşlar. Biz her zaman olduğu gibi böyle bir yerlere geldiğimiz zaman açarız size kamerayı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün vlogun içine tatil vlog çekiyoruz. Gördüğünüz gibi burada denizimiz var. O karşıda da kediler var.
Kediler? Nerede kedi?
Böyle gezmeye çıktık akşam.
Aile.
Karamürsel'deyiz.
Ama
Buradan İstanbul'a geçeceğiz. Zümra burada kedileri çok sevdi. O yüzden hep kedilere bakıyor. Değil mi Zümra?
hı hı. İçindeki kediler çıkmış. Girelim mi abla oranın içine?
Oraya nasıl gireceksin ablam?
Bir etrafına dolaşalım. Belki delik vardı orada.
Bilmem.
Bir bak, bir dolaşalım mı? Belki burası değil.
Dolaşalım.
Şurada bir yol var. Dolaşalım.
Gel oradan gidemezsin. Gel. Yürü hadi.
Dolaşacağız etrafını.
Hı hı.
Ben de bu yolu diyorum abla. Belki sağlar, sol, solda sağda bir değişim. Abla değişim buldum bak.
Evet, Zümra girişi buldu. <laughs> Sonunda girdi basketbol sahasına. Ama basketbol topun yok Zümra.
Evet. Topu almışlar değil mi?
Evet.
Olsun. Biz burada oradayız değil mi?
Arda çekiyor. <laughs>
Suratım gözüktü mü?
Anne!
Orayı keseriz.
Anne! Bak bu yanın içindeyiz. Anne bak biz de neredeyiz.
Biz böyle geziyoruz arkadaşlar. Size de arada açıp çekeriz. Zümra çünkü burada oyun oynayacak.
Arkadaşlar merhaba. Ah, dışarıdan döndük buradan ve burada sessiz bulduk markette. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş.
Alışveriş yapıyoruz değil mi Zümra?
Şimdi size de alışverişimi çekeceğim.
<laughs>
Bir tane bundan almak.
Onu yemiyorsun ablam.
Tamam.
Gel gofretleri bulalım. Dur bu alacak mı? Ondan al bir tane istiyorsan. Buradan al şundan şundan. Bu.
Sevmiyorum ben bunu.
Sevmiyor musun? Soda mı alacaksın?
Bu yanlış.
<laughs> Çıkmaz yola geldik.
Hiç sağlam.
Ha bu buradaymış ya. Tekli alsana baba.
Tekli niye alayım kızım?
Dünkülerden alsana. Dünküler güzeldi.
Aa, abla bak ben neyi buldum.
Aha bak buldu hemen Zümra. Hadi al bakalım hangilerinden alacaksın?
Şunu çok seviyorum.
Bunu mu alacaksın?
Hı hı. Bir tane de şunu seviyorum ya.
<laughs> Al.
Hangisi alsam? Şu filli mi alsam?
Al.
Filli alacağım ben. Ama yere
Hadi çabuk seç. Çabuk çabuk.
mor alayım ben. Mor mor.
Ver.
Mor ve dilip seçelim ben. Aa, bu şuradan başlayalım.
İçecek almayacak mı?
Çiçek alacağım tabii.
Aynen öyle.
Başla.
Başka bir şey beğenmiyor musun?
Şunu, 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 şundan vazgeçemem şundan.
Yavaş yavaş.
Çok sevdiğim.
<laughs> İçecek de al.
Bunlar da çok sigara içiyor ya.
Çocuk değil. Tamam olsun. Çocuk içecekli yine değilim şimdi. Çıkmaz ya çocuk içecekli.
<laughs> Evet, süt mü alacaksın? Zümra bu aralar bu sütleri çok seviyor. Pipetli olanları.
Su alalım.
Onu mu alacaksın?
Bu değil.
Naz tut alsana bir tane Naz.
Devamlı olanı alacağım.
Onu mu alacağım?
Sağlıklı olanmış bu abla.
Bunun kutusu biraz yamukmuş. Yanındakini alsaydık mı? Ha?
Hmm.
Onu al. Bunun kutusu biraz yamulmuş arkadaşlar.
Naz. Sana.
Gel. Ha.
Ben de alışveriş mi yaptım? İçeceğimi de aldım.
He babam sal.
Zümra'yı kaybettim. <laughs> Aha buradaymış. Hadi görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün deniz kenarında yürüyüşe parkta gidecektik ama eve geldik. Hep şimdi sabah çıkacak. Kadar akşama kadar kalacaktık ama zaten akşam oldu.
<gasps> Allah düştü.
Ama diğerini sabah kadar kalmalıyız.
Gidiyoruz. Şimdi
Bekle anneanneni bekle.
tamam.
<laughs> Eğlendin mi bugün?
Hı hı. Parka gideceğiz arkadaşlar. Parka gitmeden önce dondurma alacağız. Dondurmayı aldıktan sonra parka gideceğiz.
Evet.
Hadi anneanne, iki saat gelemedik.
<laughs>
Ah, gelmiş Türkçesi. <laughs> Hadi arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Gel gidiyoruz.
Şimdi biz karşıdan karşıya geçeceğimiz için kamerayı kapatıyoruz. Geçtikten sonra yine açarız arkadaşlar.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktım ve yedim.
Ha. Nasıl gidiyorsunuz?
Denize baktım.
Hava nasıl hava?
Dondum dondum dondum.
<laughs> Ve çok fazla esiyor arkadaşlar.
Ha, biz de deniz kenarında oturuyoruz. Bugün yukarı çıkmadık. İndik aşağı biraz.
Anneannemiz de burada, biriyle telefonda konuşuyor ama ne olduğunu anlamadık.
Ağaçlar sallanıyor. Ağacım ver bana.
<laughs>
Şey, e, deniz kenarında oturuyoruz da çok
Söyle. Söyle bana.